Herkese selamlar. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifli vakitler geçiriyorsunuzdur. Bu videoda enkarnasyon ve reenkarnasyon kavramları hakkında metafizik ve ruhsal araştırmalar ışığında bazı aktarımlar yapacağım. Öncelikle bedenlenmek olarak bilinen enkarnasyon tanımının aslında şuur değişimi olduğunu belirterek başlayalım. Enkarnasyon temelde şuur değişimi demektir. Mekanizma şu şekilde çalışıyor. Sizin Tanrı tohumu olan yüksek benliğiniz, her birimizin ayrı ayrı yüksek benlikleri var. Bundan bahsetmiştik daha önce. Yani aşkın zaman ve mekan hallerine tabi olan öz varlığınız, evrende deneyim süreçleri geçirebilmek için enerjisini boyutlar içerisine yönlendirir. Yani şuur uzantıları yapar ve yönlendirdiği maddesel vasatın imkanlarına göre kendi liyakati oranında o vasatta deneyim süreçleri geçirir. Yaratanın enerjisinin özgür irade sahibi olan bu öz varlık tarafından yönlendirilmesi, mekanlar dahilinde, uygun beden ve formlarda, varlığın gelişmişlik düzeyine uygun şuur hallerinde, bizim bedenlenmiş varlık olarak bildiğimiz bizler gibi evrende fonksiyon gören canlıların tezahür etmesini sağlar. Yüksek benlik bu uzantıları yaparken, yani enerjisini deneyim için maddi sahalara yönlendirirken, değişen çevresel şartlar ve değişen beden yapılarıyla birlikte şuur yapısı da her seferinde değişkenlik gösterir. Çünkü varlığın enerjisi kaba madde ortamına yönlendiği zaman doğal olarak daralmaya uğrar. Serbest halden daha yoğun bir hale geçer. Bunun doğal bir sonucu olarak da benliğin benlikten ayrılması biçiminde gerçekleşen ve tek bir varlığın farklı şuur düzeylerinde farklı iki varlık gibi görünmesine neden olan enkarnasyon sürecini açığa çıkarır. Aslında temelde her ikisi de aynı varlık ama deneyim için enkarnasyonel benliklerin oluşması gerekiyor. Bu ayrımı daha önce bağlı şuur ve serbest şuur biçimlerinde de duymuş olabilirsiniz. Yani basitçe söylersek bir öz varlık var ve her deneyim sürecinde bu öz varlığın şuur uzantısı yaptığı mekanlar, haller değişiyor. Sonda aracı olarak kullandığı bedenler değişiyor. Ve dolayısıyla yaptığı bu şuur uzantılarıyla birlikte farklı farklı enkarnasyon süreçleri açığa çıkıyor. Fark ettiğiniz üzere bizim yüzeysel ve sadece bu bedenden ibaret olduğunu düşündüğümüz varlığın aslında derinlikli ve katmanlı bir yapısı var. Enkarnasyon bu bağlamda maddesel bir düzleme dürbünle odaklanmak gibi de düşünülebilir.
Her enkarnasyonda farklı şartlardaki maddi sahalara farklı oranlarda enkarnasyondan enkarnasyona değiştirilen sonda aracı olan bedenlerle odaklanılır. Bu da bizim yaşam dediğimiz olguyu açığa çıkarır. Peki varlık bu süreçleri neden geçirir? Neden sürekli farklı maddi sahalara enkarne olma ihtiyacı duyar? Çünkü varlığın evrendeki temel fonksiyonu sonsuz yaratanın kendisini tanımasında rol oynamaktır. Enkarnasyon süreçleri boyunca yapılan incelemeler, bu süreçlerde elde edilen gözleme dayalı veriler, varlık aracılığıyla sonsuz yaratana aktarılır. Yaratılmış varlık bu anlamda madde illüzyonu ile yaratan arasında konumlanan bir kanal bağlantısı görevi yapar. Şimdi enkarnasyon buysa reenkarnasyon nedir? Biraz da bunu inceleyelim. Reenkarnasyon, bir gezegen devresine ait öğrenim ve öğretim süreçlerini tamamlayabilmek için geçirilen sıralı enkarnasyonlara denir. Aslında sıralı da değildir ama bizim zaman algımız öncelik ve sonralığa göre biçimlendiği için bize sıralı gibi görünür. Yoksa temelde yüksek benlik için organize ettiği bu enkarnasyonlar üst üste düşer. Bu ayrı bir mesele, üzerinde düşünmek lazım. Reenkarnasyon sırasında geçirilmesi planlanan enkarnasyonları bir okula kayıt olarak okulun bitimine kadar alınması gereken dersler bütünü olarak düşünebiliriz. Diyelim ki varlığın dünya gezegeninde deneyim süreçleri geçirmeye ihtiyacı var. Ne oluyor? Yüksek benlik şuur sahasını dünyanın şuur sahasına, yani dünyanın spatyumuna doğru, zaman uzay düzlemine doğru kaydırıyor ve gezegenin karmik döngüsüne dahil oluyor. Ardından dünya üzerinde, dünya uzay zamanında birçok enkarnasyon süreci geçirerek bu farklı yaşam süreçlerinde farklı farklı realiteleri deneyimleyerek kendisini belirli bir evrimsel olgunluğa, vicdani gelişmişliğe, yani sevgi ve ışık düzeyine eriştiriyor. Eriştiği bu aşamada ise artık dünya devresinin kaba tesirlerini geride bırakabilecek düzeye geliyor. Bu noktaya erişebilmesinin şöyle bir manası var. Varlığın evrendeki üst boyutlarda farklı gelişmişlik düzeylerine ait gezegenlerde, farklı vazife aşamalarında enkarne olmaya devam edebilmesi için dünya okulunun derslerini vererek bu tesirleri geride bırakmış olması lazım. Bu durum kutsal metinlerde sembolik olarak aktarılan cennet düzeyine erişmeyi anlatır. Yani cennete erişebilmek demek başka üst bir boyutta, üst bir gelişmişlik düzeyine yer alan gezegen ve spatyumuna enkarne olunabilecek evrim düzeyine varlığın kendisini ulaştırabilmesi demektir. Yoksa cennet, inanç düzeyindeki bazı yüzeysel ve eskimiş anlayışlarda olduğu gibi ne içine girilebilecek bir mekan ne de hurilerle dolu sarayların olduğu bir yerdir. Hatta altından ırmaklar akan cennet tasviri dünyanın kaba tesirlerini geride bırakmayı anlatır.
Cehennem de zaten varlığın bedenli hallerinde ve spatyumda, yani ahiret aşamasındaki bedensiz hallerinde kendi vicdanı ile baş başa kalması sonucu duyduğu acı ve ızdırabı temsil eder. Bu aşamada spatyum maddesi varlığın şuuru ile etkileşime girerek gerektiğinde rehberlerin de yardımıyla yüzleşilmesi gereken durumların ve olay örgülerinin imajlarını varlığın zihninde kasıtlı olarak aktive eder. Bu durum her ne kadar ızdırap verici olsa da varlığın vicdani gelişimi için gereklidir. Dolayısıyla cehennem de cennet gibi içine girilen bir mekan değildir. Sırta katrandan gömlekler de giyinmez, kazanların kaynayacağı bir yer de yoktur. Spatyum'daki varlığın durumu kendi vicdanıyla yüzleşmesi sırasında zihninde oluşturduğu imajinatif bir ortamda yaşamasından ibarettir. Yani dünyada olduğu gibi orada da varlık kendi realitesini kendisi yaratır. Bedenli hallerde durum aynıdır zaten, pek bir fark yok. Çekilen acı ve ızdırap varlığın kendisiyle yüzleşmesi sonucu belirir. Oralardaki verilerin içselleştirilmesi ve sevginin tezahür etmesi gerekir çünkü. Reenkarnasyon süreçleri boyunca deneyimlediği türlü hal ve realitelerin ardından madde üzerinde hakimiyet geliştiren, sevgiyle, bağışlamayla ve birlik anlayışını idrak ederek hayata bakabilen varlığın ızdırabı da zaten giderek azalır. Bu noktada ölümün de bir son değil, sadece bir dinlenme ve bir sonraki enkarnasyonun planlandığı geçiş aşaması olduğundan da bahsetmek gerekir. Bir enkarnasyon boyunca elde edilen veriler bireysel bilinç dışına aktarılır. Ölüm aşamasında ise bu deneyimler sonsuz yaratan tarafından özümsenir ve varlık bunları öz bilgi haline getirir. Spatyum aşamasında her enkarnasyon süreci öncesinde yaşam maketi titizlikle dizayn edilir. Varlığın evrim ihtiyacı göz önünde bulundurularak cinsiyeti, ırkı, mesleği, ülkesi, gelir düzeyi, aile yapısı gibi türlü unsurlar enkarnasyondan enkarnasyona değişkenlik gösteren ve planlanan unsurlardır. Yaşamlar boyu bu göreceli ve geçici realitelere tutunarak kendisini üstün gören ve konfor içinde güvenlikli yaşamlar sürmeyi amaç edinenlerin reenkarnasyon bilgisinden ve farkındalığından maalesef yoksun olduklarını da belirtmek gerekir. Özellikle devre sonuna doğru aslında dünyadaki derslerini çoktan tamamlamış, yüksek evrim düzeyindeki bazı varlıklar, reenkarnasyon döngülerinde okulu bitirmeye çalışanların hasata uygun hale gelebilmesi için, yani onların sevgi ve ışık düzeylerinin artması için dünya üzerinde gönüllü olarak enkarne olmayı seçerler. Bu zorlu yolu birlik anlayışından ötürü yaratan için bir vazife olarak görürler. Peygamber, mürşit, gezgin, yıldız tohumu ve benzeri isimlerle adlandırılan bu varlıklar türlü çalışma alanlarında fonksiyon görerek Yaratanın sevgi ve ışığını üst bir seviyeden diğer varlıklara aktarmaya çalışırlar. Bu varlıklar reenkarnasyon döngülerine dahil olanların aksine bir ya da birçok seri yaşamlar sürüp buradan ayrılabilirler. Yani esasında şunu da anlamak gerekir ki bizler de burada geçici kısa bir süre için bulunuyoruz. Dünya bizim ne tek evimiz ne de son durağımız. Bunu anımsamakta fayda var bence. Velhasıl reenkarnasyonun bir inanç değil farkındalık meselesi olduğunu da belirtmek gerekir. Evrenin işleyiş biçimi, yaratılmış varlık açısından deneyim ve gözlem süreçleri geçirebilmesi için enkarne olmasına dayanır. Çünkü ruh deneyicidir. Evrim ihtiyacı duyan tüm varlıklar belirli bir devre boyunca bilinç yapılarına ve gözlem ihtiyaçlarına uygun olan gezegenlerde tekrar tekrar doğarlar. Yaratanın bilgisi sonsuzdur. Dolayısıyla evrim farklı gezegenlerde, farklı beden yapılarında ve bilinç seviyelerinde hiç bitmeden devam eder ve süreklidir. Ruhların temel düzeyde bitki ve hayvan bedenlerinde enkarne olduğu, ardından beşer düzeyindeki insan bedenlerini kullandıkları tekamül süreçleri, yaşadığımız düzlemin ve şuur düzeylerinin ötesinde kapsamlanarak ve yükselerek devam edecektir. Ruhlar evren içerisinde en ilkel hücresel yapıdan tutun da bitkilik ve hayvanlık aşamalarına, ardından da kompleks insanlık aşamalarına kadar sayısız bedenlenmeler geçirerek türlü türlü realiteleri deneyimliyorlar ve deneyimlemeye de devam edecekler. Geçilen tüm bu aşamalar, varlığın bu sonsuz yolculuktaki şuur değişiminin, ruhsal kudretin artışının, maddeyi şekillendirme kabiliyetini kazanmasının bir sonucu olarak beliriyor zaten. Bu videoda ruhsal bilgiler ışığında enkarnasyon ve reenkarnasyon kavramları üzerinde durmaya çalıştım. İzlediğiniz ve ilgi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi benimle paylaşırsanız da çok mutlu olurum. Bir diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.